Bundan tam 12.000 yıl önce henüz ne tarım ne de bildiğimiz anlamda şehirler vardı. Ama insanlar işte tam bu topraklarda inançlarıyla devasa bir tapınak inşa ettiler. Göbeklitepe, insanlık tarihinin sıfır noktasıdır. Burası dünyada bilinen ilk tapınak. Bu taş sütunların üzerindeki hayvan kabartmaları, yılanlar, tilkiler, akbabalar bize o dönemin insanlarının inanç dünyasına dair ipuçları veriyor. Bu da demek oluyor ki tarımdan ve yerleşik hayattan önce insanları bir araya getiren şey inançtı. Yani önce tapınak kuruldu, sonra etrafında köyler ve şehirler doğdu. Belki de insanoğlunun gökyüzüne yükselen ilk duası bu taşların arasında yankılandı. Gökyüzüyle birleşen bu anıtlar bize tarihin derinliklerinden fısıldıyor. Çünkü Göbeklitepe sadece taştan bir yapı değil, zamanın başladığı andır. Bu büyüleyici yolculuğu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.